Sevgili seyirciler, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına özel Bolu'da düzenlenen Petrol Ofisi Maxima iki bin yirmi üç Türkiye Rally Şampiyonası dördüncü yarışı yüzüncü yıl rallisi başarılı bir organizasyonla geride kaldı. Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu tosfed ve Bolu Offroad Spor Kulübü Bolof tarafından Bolu Valiliği, Bolu Gençlik Spor İl Müdürlüğü ve Bolu Belediyesi katkılarıyla düzenlenen organizasyonlar birçok sporsever tarafından heyecanla takip edildi. Geçtiğimiz hafta programımızda birinci bölüm özetimizi yayınlamıştık. Bu hafta kaldığımız yerden yayınımıza devam ediyoruz. Şimdi ekranda göreceğiniz isme çok iyi bakın. Çünkü bir efsaneyi hep birlikte izleyeceğiz. Motor sporları kariyerinin elli birinci yılını kutlayan değerli pilotlarımızdan Mithat Diker'i Bolu'da yüzüncü yıl rallisinde görmek gerçekten muhteşemdi. Dile kolay, tam elli bir yıldır motor sporlarında hizmet ediyor. Gerek pilotluk gerekse de yöneticilik yapan Mithat Diker bu spora adeta hem gönlünü hem de ömrünü yarım asır verdi. Buradan bir duyuru da yapmak istiyoruz. iki bin yirmi dördün ortalarında motor sporları kariyerinin elli ikinci yılını anlatacağımız belgeselinin çalışmalarına start verdik. Böyle büyük bir ustanın belgeselini hazırlamak gerçekten gurur verici. Mithat Diker aslında son zamanlarda rallilere katılmıyordu. Genellikle otokros, toprak tırmanma ve yerel ralliler yapan Diker, hemen hemen her yıl fırsat buldukça binlerce kilometre süren Trans Anatolia yarışlarına katılıyor. Bu zorlu yarışlarda iki bin yirmi ikide otomobil kategorisinde genel klasman üçüncüsü ve kategori ikide birincilik elde etti. iki bin yirmi üçte ise genel klasman dördüncüsü, sınıf ikide de birinci oldu. Dayanıklılık yarışında bu kadar zor ve uzun rallide bırakın derece yapmak, yarışı bile bitirmek son derece önemli. Mithat Diker ve Erdal Oral üst üste zorlu yarışı bitirerek hatırı sayılır da zamanlara imza attılar. Mithat Diker, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı adına gerçekleşen bu anlamlı rallide ben de olmalıyım dedi ve Bolu'ya gelerek Fiat Palio otomobiliyle start aldı. Diker, ben Cumhuriyetimizin yüzüncü yılının elli bir yılında dolu dolu motor sporlarında pilotluk ve hizmet etmiş biri olarak yüzüncü yıl rallisine katılmam gerekir diye düşündüm ve soluğu Bolu'da aldım dedi. Şimdi bakalım Mithat abimizin Bolu yarışı nasıl geçmiş, karnesine bir göz atalım. Mithat Diker'in uzun yıllar yan koltuğunda oturan ve manevi kardeşim dediği yirmi beş yıllık co-pilotu Erdal Oral bu yarışta yine yanındaydı ve ekip ilk gün birinci etapta kategori ikide dördüncü zamanı yaptılar. Günün ikinci etabında ise tempo yükselttiler ve etabı üçüncü sırada tamamladılar. İlk lupun son etabında ise dördüncü zamanı yaparak gün ortası servisine kategori ikide dördüncü olarak girdiler. Öğleden sonra aynı etapları birer kez daha geçen Mithat Diker Erdal Oral ikilisi ilk gün son etabında mekanik sorun yaşadılar ve araçlarını servise çekerek ikinci güne hazırladılar. Mithat Diker, Erdal Oral ikinci gün süper rally yaptılar. İkinci gün geçtikleri dördüncü etapta da kategori ikide dördüncü zamanlara imza attılar ve yüzüncü yıl rallisini tosfed Erkan Bodur Rally Kupası genel klasmanında on dördüncü, kategori ikide ise dördüncü olarak tamamladılar. Mithat Diker ilerlemiş yaşına rağmen adeta ikinci baharını yaşadığı Bolu'da bizlere zorlu iki yüz doksan dört nokta altmış üç kilometre uzunluğundaki özel etapları bitirerek göstermiş oldu. Diker'in bu anlamlı yarışa katılması gerçekten muhteşemdi. Kendisini kutluyor, daha nice yarışlarda görmeyi diliyoruz.